Arkadaşlar şu sarı köpek gelmiş. Onu bir korkutup kaçırtmam lazım. Kim var burada? Bak bak bak, gördün mü? Arkadaşlar bakın, bu diş atan köpek bu. Şimdi içeri gelme oğlum, tamam mı sarıcık? İçeri gelme. Hı, burada baba var, baba. Baba var burada. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi bunu korkutup kaçırtmam lazım. Bakın arkadaşlar, işte sarı köpek bu e, diş attığı için kolay kolay köpek çökmek istemiyor buna. Bakın arkadaşlar şu anda diş gösteriyor. Aynı bo bozonun pozisyonunda. Arkadaşlar şu anda diş diş gösterdiği için e, bakın piton da çökmüyor. Ben dediğim gibi hayır hayır hayır. Diş gösteren köpeğe hiçbir köpek kolay kolay çökmez. Bakın görüyorsunuz. Şu anda diş gösteriyor bakın arkadaşlar, ben üstüne gitmeme rağmen e, piton şey kurt, kurt falan çökmüyor yani. Neyse fazla zorlanmayacağım arkadaşlar. Sadece e, diş gösteren köpeğe e, köpe diğer ha, nasıl baba yiğit köpek olsun arkadaşlar. Yine çökmüyor, yine çökmüyor. Çökmüyor yani arkadaşlar. Kesinlikle çökmüyor yani. Sarı git hadi. Hadi oğlum. Şimdi arkadaşlar ben bu sarıyı e, kovalamam lazım. Gerçekten de dibine gittim yani. Çökse çökerdi. Çünkü diş gösterdiği için çökmüyor arkadaşlar. Diş meselesi çok kötü bir şey. Ee, şimdi bu sarı e, bozo ve kurt bağına güç yetiremeyeceğini bildiği için e, ve burada da kızan köpeği olduğu için arkadaşlar, dişi köpeğimiz olduğu için e, bu, bu kızanı kazanabilmek için ne yapması lazım? Diş göstererek o köpeği pes ettirmeye çalışıyor. Amaç bu. Bakın. Ne diyor lan bu? Sen, sen, senin hanıma ne? Ne diyor lan bu?
Sarı yürü git. Sarı böyle böyle de bir inatçı köpek arkadaşlar. <laughs> Sarı yürü git lan. <laughs> Yürü. Tamam tamam. Arkadaşlar kesinlikle çökmüyor yani, çökmez de. Çünkü diş gösteriyor o. Bakın şu anda diş gösteriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Ne kadar inatçı bir köpek. Biz varız. Kurt boğan var. Ona rağmen <laughs> ona rağmen yani düşünün. Bakın kurt boğandan çekindiğinde belli ediyor. Yürü git lan, yürücülük yapma. Gel kızım gel gel sen buraya gel. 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 Ayağı takılıyor. Hayır. Ayağında ayağı takılıyor kurtban. Ayağını takılıyor. Gel şu tarafa. Gel. Baba baba diyor bak. <laughs> Nasıl diş gösteriyor bakın. Şimdi bu diş diş ye, yemek istemiyorlar arkadaşlar. Yani bu köpekler saf değil yani. O yüzden diş yemek istemiyorlar. Şimdi e, kuyruğunu hani korkma korkma meselesi kuyruk inmesine alakası da olmuyor arkadaşlar. Şimdi diş gösterdiği için bakın köpek yüzünü çeviriyor yani. Oral olmuyor yani. Amaç dediğim gibi di, dişiyi nasıl kazanabilirim? Tamam. Gel, gel, gel. Tamam. Daha fazla zorlamayacağım. Gel. İnadına bak. Arkadaşlar sarıyı kovaladım. Ee, gitti şimdi. Ee, boğuşması, boğuşmalarını istemiyorum. Ee, emin olun bakın arkadaşlar aynı e, olay Bozo'nun da başına geldi. Çok güzel oldu aslında bunun gelmesi. Ee, burada kurt boğan, Bozo o, o gelen sarıyı her türlü yalan ederler. Ama ve lakin e, aha da bu olduğu için, kızan olduğu için üst üstelik e, o aha bak daha yine geldi.
E, o da bunu almak için e, elinde ne koz varsa onu kullanıyor. E, gücü yetmediğini bildiği için, bunlara gücü yetmeyeceğini bildiği için diş açıyor. Bu aslanlarımız bozo, kurtbağan e, emin olun e, bizden daha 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 üstün şekilde biliyorlar. Çünkü kendi hayatları o diş meselesinin ne olduğunu. O yüzden de çökmüyorlar, çökemiyorlar daha doğrusu. Hani çok zor bir durumda kalırlarsa, hatta çökseler bile e, şöyle bir durumda olabiliyor arkadaşlar. O diş atan köpek e, bunun bunların üstüne çıkma gibi bir ihtimal oluyor. Direkt buraya yapışıyor. Bu, bunlar e, o esnada ne yapıyorlar? Yüzlerini saklamakla uğraşıyorlar. E, hani e, tamam tamam durun durun. Deli, delikanlı gibi doğuşmayan insanlar olur ya. Ya bıçak çeker ya bilmem bir şey yapar. Aynı o mesele arkadaşlar. Aradaki fark bu. Sarı. Vallahi bak kurt bağını bırakmak istemiyorum oğlum. Yürü git. <laughs> Dürzülük yapma. Heh. Arkadaşlar e, bu videomuzu fazla uzatmayacağım. E, piton yanından ayrılmış. Bununla beraber bıraktıydım. E, zaten bu dediğim gibi kızan şeyden e, yeni eşleştiği için kurtbağınla e, pitonu yaklaştırmak istemedi. E, o yüzden e, bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir örnek oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan dişimizi dışarı çıkarttım. Ee, ama aradan bir saat geçti. Ben dedim bu sarı gitmiştir. Ama yine gelmiş. Kurtbağın da serbest şu anda. Bakın kurtbağını görüyorsunuz. Yine yine kafa, kafasını sakınıyor. Ee, çö- çökme olayı çok zayıf arkadaşlar. Çünkü diş gösteriyor. Hani bunu bu çok ciddi bir olay yani o diş göstermesi. Aferin benim kızım. Hani kolay kolay her köpek çökemez. Bakın boşta arkadaşlar. Diğer videomda elimde tutuyordum. Hadi bu videoda boşta kaldı. Çökemez arkadaşlar. Boş. Bu da bir deli. Bir deli içeride var. <laughs> Deli kız arkadaşlar bu, bunun da ismini koymak lazım aslında. Bakın arkadaşlar. Sadece kazınmakla kalıyor. Bakın nasıl diş, nasıl diş gösteriyor. Bakın arkadaşlar bakın. Diş göstererek önüne geçiyor. Başka yapacak, yap, yapabildiği bir şey yok yani. Ama tutarsa seni yalan eder bak ha. Bakın arkadaşlar çö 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 çökemiyor yani, bakın çökemiyor. Çünkü aşırı derecede diş gösteriyor yani.
Tamam, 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 tamam. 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 Tamam, şu dişleri bir kapat. Dürzü. Dişleri kapat. Yani şimdi e, piton sarıdan korkmuyor arkadaşlar. Sadece o diş meselesi var ya, diş meselesi. Ortayı harman ediyor. Kurtban gel sen o içeri alayım oğlum. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Kurtban gel buraya. Gel gel oğlum gel. Gel içeri gir de şu dişi ulan kurtbanda da bir değişiklik var oğlum. Gel içeri. Evet arkadaşlar şimdi ne oldu? Kangal zar köpeğe e, çökemedi. Niye çökemedi? E, korktuğundan mı? Değil. Şimdi o köpek bildiğiniz kurda nasıl e, köpek çökemiyor diş gösterdiği için, diş attığı için. Aha buyurun işte arkadaşlar. Bozo da bu, bu yüzden çökemediydi. Çökmek istemediydi daha doğrusu. Çünkü biliyor ki ağzına gözüne diş alacak. Daha bunu da önceki bir önceki videomda da söyledim. Ee, bildiğiniz hani korkak adamlar olur da ya bıçağla ya silahla dolanır. Ee, başka şey yok yani. E, korkuyor çünkü. E, yürekli adam olsa bıçağla silahla dolanır mı? Dolanmaz. Yani o hesap yani burada o aha bakın buraya çıkmış. Aman oğlum içeri neye gireyim deme. Aşağı in. Yürü. Hadi git. Hadi git. Yürü. Daha hır diyor. Dürzüye bak la. <laughs> Ee, yani bu kurtban ona girsin. Yani bozo, kurtban yani girsin ona. E, her türlü yalan ederler. Ama gelin görün ki o diş gösterme olayı e, işi bitiriyor. Aman Sarı yürü git. Hadi git. Aferin size kız. Aferin size.